Marble'ın 30. yılında bir bayram havasında bir fuarı daha sonlandırdık. Sağ olsun İZFAŞ Genel Müdürümüz Tuğçe Cumalıoğlu ile birlikteyiz. Tuğçe Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, biz hep fuarlara bayram havasında diyorduk. Bu da bir bayram havasında geçtiğine kanaat getiriyorum. Ama genel değerlendirmeyi sizden almak istiyorum efendim.
Elbette. Öncelikle sizler de hoş geldiniz.
Hoş.
Mermer Fuarı bu sene 30. yılını kutluyor ama Kültür Park'ta Mermer Sevgi Yolu'nda başlayan hikayeyi de içine kattığımızda aslında 35 yıllık bir hikayeden başlıyoruz. Bu sene 30. yılımızı taçlandırmak için bir sürü ilave aktivitelerimiz oldu.
Etkinlik.
Sizler de takip ettiniz. Bir 30. yıl galası yaptık Agora Ören yerinde. Burada 25 yılın üzerinde katılan bütün firmalarımıza bir ödül takdim ettik. Onun dışında gene Kültür Park'ta mermer hikayesinin başladığı noktada Mermer Sevgi Yolu'nda bir 30. yıl mermer anıtı diktik. Burada da 20 yılın üzerindedir fuarımıza katılan bütün firmalarımızın ismini Elazığ Vişne Mermeri'nin, bizim ülkemize çok has, özel Elazığ Vişne Mermerimizin üzerine 20 yılın üzerindedir bu fuara katılan, emek veren bütün firmalarımıza hem bir teşekkür hem bir ahde vefa örneği olarak onların isimlerini mermer anıtında ölümsüzleştirdik. Alanda etkinliklerimiz, panellerimiz son hızıyla devam etti. Her sene yaptığımız katılımcı plaketleri yerine yine bu sene 30. yıla özel olarak postaneden bir 30. yıl mermer anı pulu bastırdık. Bütün katılımcılarımıza istisnasız bu 30. Yıl anı pulunu hediye ettik. Bir anı olarak duvarlarında sürekli görecekleri. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum ben.
Peki Tuğçe Hanım, bütün uluslararası fuarlarda ve uluslararası ekonomide bir daralma söz konusu oldu.
Doğru.
Ve bu ekonomideki çalkantılı gidişat firmaları da bizleri de sizleri de etkilediğine kanaat getiriyorum.
Doğru.
Siz etkilendiniz mi? Beklentilerinizi buldunuz mu? 4 gündür holleri gezdiniz, insanların görüşlerini aldınız, hiç durmadınız. Firmaların size geri dönüşleri ne anlamda oldu? Beklentilerimizi cevapladı mı?
Doğru. Şöyle zaten yani Türkiye jeopolitik olarak çok kritik bir noktada biliyorsunuz ve şu an ülkemizin aslında dört bir yanında hem siyasi hem ekonomik bir sürü çalkantı var ve konjonktür bu noktada çok umut vaat edici değildi. Hem fuardan önceki kısa dönemde hem de son birkaç yıllık süreye baktığımızda. Ona rağmen biz bu fuara gelmeden önce Çin'e gittik, Hindistan'a gittik. Şimdi hemen Amerika'ya gidiyor olacağız. Beklentiler sektörde de sektörün durumuna baktığınızda çok yüksek değildi ama ben 4 gündür içerideki bütün temaslarımda aslında firmaların beklentilerinin üzerinde bir fuar geçirdiğine yönelik, bilmiyorum size geri dönüşler nasıldı ama genel izlenimler firmaların beklentilerinin üzerinde geçtiğine yönelikti Mermer Fuarı'nın 30. yılı için.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, Sayın Bakanımız açılışta da ifadelendirdi. Bizde %71 küçülme söz konusu. Ocakların 10.000 ocak ruhsatından 3.000 ocağa düşmüş çalışan ocak sayımız. İster istemez etkilendik. Bu sayısal olarak da yansıdığını düşünüyorum. Ama siz bu açığı yabancı katılımcılarla D holünde kapatmışsınız diye baktım ben. Orada bayağı bir
Doğru, şu an 28 ülkeden 188 yabancı katılımcımız var. Önümüzdeki sene de yabancı katılımcıları biraz daha çeşitlendirip özellikle İtalya, Yunanistan, Brezilya gibi bu bölgelerde çıkan taşları da buraya davet edip, makine teknolojilerini davet edip uluslararası katılımı biraz daha kuvvetlendireceğimiz, uluslararası ziyaretçiyi daha da arttıracağımız ve çeşitlendireceğimiz.
çeşitlendirecek.
Çünkü son dönemdeki gelişmelerden sonra hem dünyadaki tüm sektör temsilcileri için hem de Türkiye için aslında yeni pazar arayışları da söz konusu. Biz mermeri global bir marka yapmak noktasında gerekli bütün adımları bugün fuarı kapatıp yarından itibaren atmaya başlıyor olacağız. Ve önümüzdeki seneden itibaren hem ziyaretçi çeşitliliğini ülke bazında, bu sene bizim alım heyetlerimize 70 civarında farklı ülkeden başvuru olmuştu. Fakat ihracatçı birlikleriyle birlikte seçtiğimiz 11 ya da 17 tam hatırlamıyorum, o civarda 20'nin altında bir hedef ülke seçildi. İhracatçı birliklerimiz, alım heyetleri, organizasyonlarımızı bu noktadan yaptık. Ama sektörü duyarak, dinleyerek, işiterek, sektörle birlikte adımlayarak en doğru pazarları en doğru şekilde buradaki katılımcı firmalarımıza yaratabilmek için ve ticaret hacmine ve ihracat potansiyeline katkı sağlayacak her türlü adım atmak için elimizden geleni tamamını ve fazlasını yapmaya gayret edeceğiz önceki yıllarda olduğu gibi.
Makine ve Teknoloji Grubu C holünden mutlu mu? Onları gezebildiniz mi? Makinecilerin görüşleri ne bu anlamda?
Makine ve teknolojileri evet C holünde olmaktan çok mutlu. Hatta sabah bir firmamızla görüştüm. Dün birkaç firmamızla daha görüşmüştüm. Yerlerini büyütme talepleri var ama bizim alan içerisindeki yani firma çeşitliliğini de koruyabilmek için çok fazla alan büyütmesi maalesef yapamıyoruz.
Durum.
Bu talepleri bu fuarı bitirir bitirmez toplamaya başlayacağız. Bu sene satışlara da çok daha erken çıkıp hızlıca aksiyonlarımızı tamamlamak ve işin operasyonel tarafına ve ziyaretçi tarafına daha uzun emek sarf edeceğimiz, daha özverili bir çalışma yürüteceğiz.
Bu fuarın İzmir'e ekonomik yansıması nasıl?
Elbette sadece İzmir'e değil, dünya üzerinde hangi kentte hangi fuar yapılıyorsa o kente illaki çok büyük bir kent ekonomisine katkı sağlıyor. Çiçekçilerinden restoran esnafına, otellerden taksicilere kadar aslında kentte yapılan bütün fuarlar kent ekonomisine müthiş bir katkı sağlıyor şüphesiz. Almanya bunun için çok iyi bir örnek. Almanya devlet politikalarıyla yönlendiriliyor fuarcılık. Biliyorsunuz İşte Düsseldorf'ta plastik makinesi yapılıyorsa Berlin'de turizm fuarı yapılıyor. Farklı şehirlerde farklı sektörler ön plana çıkarılıyor.
Amerika'da Las Vegas kumarın önüne geçti fuarcılıkta.
Evet.
Şimdi fuarlar Las Vegas dediğimizde fuarlarıyla anılmaya başladı artık. Peki son olarak toparlamak gerekirse siz mutlusunuz benim gözlemlediğim kadarıyla ama şöyle bir şanssızlığımız da oldu. Yanılmıyorsam tam fuar öncesi bir görev değişimi kucağınızda buldunuz yani.
Tam fuar öncesi demeyelim, bu yorulduk ama
Yoruldunuz mu? Tatlı bir yorgunluk.
emek olmadan yemek olmaz. Ben böyle öğrendim, böyle gördüm hayatım boyunca. Evet, çok yorulduk. Sadece ben değil, bütün ekibin son derece özverili, son derece özenli çalıştığına çok şahidim. Alanda hep beraber kol kola bütün arkadaşlarımızla beraber emek verdik. Ben 5 ay önce, tam 5 ay önce buraya atandım. Ve 5 ay içerisinde mermerle ilgili de 2 tane danışma kurulu toplantısı yaptık ve bu danışma kurulunda evet ve bütün bu danışma kurulunda aldığımız kararların hepsini hayata geçirdik.
Artı 3 yurt dışı ziyareti galiba.
Bu tabii ki tek başına benim yapabileceğim bir şey değil. Çok kuvvetli bir ekibimiz var. Çok bu fuara, fuarcılığa yıllarını vermiş, çok özenli, çok gayretli, çabayı esas alan bir ekibimiz var. Ben buradan tüm İZFAŞ ailesine, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve 30 yıldır bu fuara emek veren, gelen, standlarıyla burada firmalarını temsil eden bütün katılımcılarımıza ve ziyaretçilerimize de sizin de izninizle bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, Sayın Cumalıoğlu ile birlikteydik. Gerçekten 5 ay gibi kısa bir sürede çok çabuk adaptasyon sağlayarak da bu boşluğu kapatmaya çalıştı. Önümüzdeki yılın bizi sürprizlerle beklediğini ve daha iyi olacağına ümidim var ve ben de İZFAŞ ailesini tekrar tebrik ediyorum ve kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.